Öncelikle hoş geldin. Sorunu okuyayım hemen. Mesela hadisleri inkar edenlere kafir diyorlar. Diğerleri de hadisler şirk koşmaktır diyor. Sen ne diyorsun? Sor da bitsin bu tartışma. Birkaç gün önce bir şey paylaşmıştık. Biz hakikati anlatanlar olarak, yani bu ilim yayılacak arkadaşlar. Bu ilmi birçok insan alacak ve birçok insana bu kanalın ne olduğunu, bu ilmin nasıl alındığını, bu ilmin sadece Allah'tan geldiğini ve Allah'tan istenildiğini söylemiştik. Kanal için de şunu söylemiştik hatta. Bugün bir örnek yazmıştık metin kısmında, belki görmemişsinizdir, paylaştık. Yani bilmeyenler için de söyleyeyim. Şöyle bir hikaye anlattılar bana. Bir köy düşünün arkadaşlar. Herkesin evine su gidiyor oradan. Bakıyorlar ki kiminin suyu çamurlu, kimininki pislik. Sonra oturuyor köylüler, konuşuyorlar. Diyorlar ki işte benim suyum şöyle, o diyor benim suyum böyle. İki kişi de diyor ki bizim suyumuz berrak ve temiz diyorlar. Köylüler gidip bakıyorlar. Suyun kaynağından yakın olan yerden, yani kaynaktan gelen su temiz gidiyor. Şöyle düşünün, diğer insanlar önemsememişler. Öbürleri temiz içmek istemişler hep suyu. Borularını değiştirmişler. İşte ne bileyim önlemlerini almışlar. Bir şey olmuş ve onlar o temiz suyu içmeye devam etmiş. Ama kaynaktan uzaklaştıkça, önlemini almadıkça ne olmuş? Pislikler ve içine çamur dolmuş. Hatta bazılarına gelen geçen bir şeyler atmış kendinden. Açık bu su nasıl olsa deyip düşünmemiş, atmış. Yani şey gibi anlatıyorum size şu an, masal gibi geliyor da ne demek istiyorlar burada, bunu siz bulacaksınız. Bizim kaynağımız hakikat. Yani onun katından gelen bilgi. Yine Allah bilir diyorum. Ben bir şey görmüyorum. Sadece hissettiğim enerji, huzur, bir yıldır yaşadığım mucizelere tanık olmam bana bunu net bir şekilde açıkladı. Nedir bu hakikatin ilmi dersen, hakikatin ilmi demek Ra'd suresinde geçer. Tevhid mealini okumanızı öneririm. Normal mealden okuduğunuzda sanki sizinle konuşmuyor da peygamberimizi anlatıyor gibi geliyor size ama aslında Ra'd suresi tamamen dönemin içinde bulunduğu durumu anlatan bir sure. Hakikatler şimşek hızıyla gelir. Onlar sözlerini Allah'a verirler. Onlar sözlerinde duranlardır. Allah'ın üzerine koruması vardır onların. Onlar dürüstlükten yanadırlar. Böyle kısaca bahsedeyim. Bahsedilir bu ilimi alacak kişilerden.
Derim ki bu ilmi almak istiyorsan Rabbinden isteyeceksin. Ondan, kalpten dileyeceksin derim. Ve ona şunu diyeceksin. Senin ilmini, senin verdiğin ilmi senin yolunda kullanacağım diyeceksin. Bunu dediğinde ona sözünü vermiş oluyorsun. Yani ne aracılar var, ne kitaplar var okuman gereken, ne tutman gereken oruçlar var. Bu ilimde her şey Rabbinden gelecek. Ondan öğreneceksin. Sonrasında benim gibi harflerden ya da tesbihle ilk baş bilgi almaya başlayabilirsin. Çünkü hiçbir varlık görmeyeceksin bu ilimde. Bu ilimin özelliği o. Tamamen o ışıktan gelen bilgiler. Şöyle eline harfleri aldığında bazısı da sanıyor ki hani gözünün önüne kelimeler mi oluşuyor? Gözümün önünde bir şey oluşmuyor arkadaşlar. Kulağına sesler mi geliyor? Kulağımda da bir şey oluşmuyor. Nasıl diyeyim size? Bilinçaltınızda bir şey vardır da o gözünüzün önüne, yani gözünüzün önüne demeyeyim de zihninize gelir, dilinizden çıkar ya, öyle bir şey. Sanki kitap okuyorum ya sizin okuduğunuz gibi. Önümdeki harflerden kitap okuduğumu düşünün. Soru soruyorum zihnimden, onun cevabını alıyorum. Bu ilim böyle bir ilim. Bu konuya da gelirsek, biz diyeyim artık, biz hepimiz bu ilmi alan, başlayan, devam ettiremeyip deyip demeyeyim de sınavlar oluyor zaman zaman bu ilimde. Bakalım beni mi seçecek, nefsini mi seçecek diye. Yoksa kibir örtünü kaldıracak mısın gibi böyle sınavlar olur. O sınavları herkes kendi başına yaşar. Aslında yolumuz aynı ama yolu nasıl gittiğimiz farklı farklı hepimizin bu ilimde. Hakikat hepimizin içinde var. Özel olmana gerek yok. Derviş olmana, evliya olmana, peygamber olmana gerek yok. Allah için herkes eşit. Hatta dedi ki, yani bugün dediler ki, Allah hakkaniyeti, dürüstlüğü, adaleti sever ve onu uygulayanlara ilmimi verin dedi diye bir şeyler, bilgi aktarımı olmuştu. Sonrasında şunu söylediler. Onlara de ki bu zamana kadar yapmadıysa yine de vazgeçmesin. Rabbinden istesin. Çünkü Rabbimiz pişmanlığı çok seven. Onu bulanı ne olursa olsun kucaklar, açar kollarını. O yüzden böyle bir şey. Hadisler konusuna gelince hüküm Allah'ındır diyorum her konuda.
Ama şöyle düşün. Sadece şunu diyeceğim. Bir örnek vereceğim. Bu ilmin içine girdikten sonra bir şairlik, bir ilim, ilimi anlatırken örnekleme geliyor zihnime. Yine onların tabii ki kerameti, bende bir şey yok. Şimdi sen beni çok iyi tanıyorsun değil mi? Sen beni çok iyi tanıyorsun. Bir kağıt getiriyorlar sana. Bunu Eda Özmen yazmış. İşte ben orada çok kötü şeyler yazmışım. Ve kağıdın altında benim imzam var. İmzalamışım. Sen diyorsun ki bu Eda'nın sözleri değil. Sen yalan söylüyorsun diyorsun. Diyorlar ki sana, sen diyorsun ki bunda Eda'nın imzası var, nasıl olur bu? Gibi düşün. Burada bu mesajı sen alacaksın ve dinleyenler alacak. Ne demek istediler? Ben de diyorum ki Rabbime yakıştırmadığım, onunla bağdaştırmadığım, kalbimle onaylamadığım hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Bunu öğrendim ve kalbimle onayladığım, içimde şüphenin, korkunun, acaba mıların olmadığı tek cevap bu. Kalbinle onayla, Rabbine yakıştırmadığın hiçbir şeyi kabul etme. Zaten Rabbini tanıdıktan sonra anlıyorsun. Burada böyle bir şey yok diyorsun. O yüzden ben hissettiğime, yaşadığım mucizeye ve tanık olduklarıma bakarım. Kim ne derse desin, boş verin. Ama hüküm Allah'ındır. Hiçbir zaman kesin konuşulmaz. Kafir kimdir? Münafık kimdir? Kim iyidir? Kim kötüdür? O bilir. Çünkü kalplerde kini, gizli olanı, içte olanı o bilir. Sizler dildekilere takıldığınız sürece o sözlerdeki hakikati de duymuyorsunuz, gözlerdeki samimiyeti de. Gene başladım ben şiirsel konuşmaya, kapatayım.